Oğlum, hadi gel kahvaltı hazır.
Aç değilim anne, çıkacağım.
Olur mu canım öyle şey, kahvaltını yap ondan sonra çıkarsın.
O Yağız denilen elemanın bir açığını bulmadan bana yeme içme haram, tamam mı? Oyalanacak vaktimiz yok. Eleman Eylül'ün etrafında sinek gibi dolaşırken keyif çatacak halim de yok. Hadi akşam görüşürüz hadi.
Oğlum ama...
Ay maşallah. Makineye bak be. Yılan gibi ya. Lan millet nereden buluyor bu parayı ben anlamıyorum arkadaş ya. Vay çaya bak be. Tavşan kanı ya Eylül. Ya ne diyeceğim canım, bunların yanında böyle e, küçük kurabiyeler falan oluyor. Yok mu onlardan böyle kayıntı yapsak?
Yok.
Al işte. Geldi bizim kıl kuyruk.
Dönmene çok sevindim. Sen yokken çok sıkıcıydı buralar.
Ben de döndüğüm için mutluyum. Köyden sonra biraz gürültülü geldi ama olsun. Ben kahveni getireyim.
Sanırım biri senin için çiçek bırakmış oraya.
Bunlar benim için mi? Ne gerek vardı Yağız?
Sadece merak ettim. O yüzden aldım.
Neyi merak ettin?
Sana böyle yakından baktıkça daha güzel gözüküyorsun. Çok tuhaf. Yüzünün her noktasında, her kıvrımında keşfedilmeyi bekleyen bir güzellik yatıyor. Tıpkı, tıpkı çiçekler gibi. Ancak yaklaşınca anlıyorsun ne kadar güzel olduklarını. Sadece görmek istedim. Belki ikinizi yan yana görürsem biraz kafam dağılır. Senden başka bir şey görürüm diye düşünmüştüm.
İşe yaradı mı?
Maalesef. Boşuna masraf yaptım da kaldım.
Yağız, sen artık git istersen. Şimdi hakkında ileri geri konuşacaklar. Boştan yere canımız sıkılmasın.
Benim de işim vardı zaten. Kütüphaneye geçmem gerekiyor.
Bu arada ben çiçek için tekrar teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Sen mutlu olduysan ben mutluların üstündeyimdir. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eylül.
Buyur Koray abi.
Bak bu elemana fazla güvenme. Benden söylemesi.
Abi, senin çayın benden olsun. İşin gücün vardır şimdi, sen git hadi, tamam?
Yo. Yani işim gücüm yok. İyi böyle.
Bak birazdan öğle arası verilecek. Burası kalabalık olur. O kadar gencin arasında koca adam oturma burada tek başına.
Eylül ama sen beni her seferinde yanlış anlıyorsun ya.
Koray abi. Bak burası benim iş yerim. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum ama yeri değil.
Ya sen de anlamadan dinlemeden her seferinde bir şey yapma.
Ya Allah kahretsin ya! Lütfen. Koray abi bak lütfen git.